Merhabalar arkadaşlar, 90'ların iddialı filmlerinden biri olan Vampirle Görüşme filmini değerlendireceğiz bu videoda. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Film, Anne Rice'ın tüm romanlarını şekillendiren ve modern korku kurgusuna sızan ince bir vizyona sahiptir. Bu genel olarak bir vampir hikayesi diye adlandırılabilir aslında bu roman ve zaten filmde bu romandan bir uyarlama. San Francisco'da geçen açılış sahnelerinde Louis adlı 200 yaşındaki genç bir vampir karakteri Brad Pitt canlandırıyor. Modern bir gazetecinin röportajına boyun eğiyor. Yani bu gazeteciyle bir röportaj yapıyor kendi hayatıyla ilgili. Louis'nin hikayesi 1700'ün sonlarında karısını ve kızını kaybedince hayatı keder ve üzüntüyle sefalet içinde geçtiği sırada New Orleans'ta yaşadığı olayla başlar. Tom Cruise'un canlandırdığı Lestat adında bir vampir onu dönüştürür ve o zamandan beri dünyanın büyük şehirlerini dolaşarak kanla beslenirler. Louis ve Lestat arasındaki ilk karşılaşma baştan çıkarıcıdır. Lestat sürekli Louis'nin aklını çelmeye çalışır. Çünkü vampir olduktan sonra Louis böyle aslında biraz merhametli bir vampir olur. Zaman içerisinde Lestat'ın yaptıklarını çünkü görünce Lestat'ın yaptıkları çok korkunç gelir. Ancak Lestat'ın sürekli Louis'e söylediği bir şey vardır. O da her gece şehvetini tatmin edebilirsin ancak kötü haber şu ki durursan ölürsün der Lestat. Yani bu da sürekli Louis'i hani kan emmesi için, kanlı beslenmesi için söylediği bir sözdür aslında. Ancak Louis gerçekten bu konuda çok böyle hani direnir, gerçekten bu konuda kararlıdır. Bu kararını da yapar bir yerde. İlk başta Lestat gibi bir karakter Tom Cruise'a pek uymasa da, yani en azından bana öyle gelmişti ama zaman içerisinde o hafif İngiliz aksanı, dramatik ve o temiz makyajı, sağlıksız görünüşü yani filmin ilerleyen zamanlarında gerçekten çok ikna edici geliyor ve çok da seviyorsunuz. Ben çok sevmiştim ve hakikaten de yani o Lestat'ın her anı beni çok bayağı bir hani filme bağlamıştı. Brad Pitt'i canlandırdığı Louis karakterine gelince o da böyle masum, mantıksız kararlar veren, en azından bir vampire göre çok masum kararlar verdiği için vampirlerin hani yaptığı şeyler açıkçası Brad Pitt'in yaptığı şeylerle mesela hani karşılaştırıldığında o Louis'nin iyiliği, işte masumluğu, yani verdiği kararlar gerçekten de hani çok mantıksız geliyor. Çünkü Louis kendi prensiplerini uyguladığı zaman, yani daha merhametli bir vampir olarak hayatını sürdürmek istediği zaman gerçekten de bu dünya içerisinde hani pek var olamaz yani. O yüzden de hani vampirlerden bahsediyoruz çünkü vampirler hani acımasız olur, işte kanla beslenir, hiç acımazlar yani. Özellikle söz konusu kan olduğunda, güzel bir kan gördüklerinde. Ama Louis için bu söz konusu değil yani. Louis bir taraftan vampir olmaktan Hoşlanıyor. Aslında vampir olmak istedi ama o hayatı görünce de belki de yapamadığı için böyle bir prensip oluşturdu. Ama bu prensibi uygulamakta gerçekten özellikle sonsuz bir hayat için neredeyse imkansız gibi görünüyor. Böyle mantıksız kararlar veren iyi huylu bir vampir Louis. Hikayenin ürkütücü yanı ise Claudia'nın gelişiyle oluyor. 12 yaşındaki bu genç vampir hikayeyi bambaşka bir yere götürüyor ki Kirsten Dunst'u ilk andan itibaren hayranlıkla izlemeye başlıyorsunuz. Claudia aslında romanda 6 yaşında, burada biraz daha büyütmüşler ama iyi yapmışlar çünkü izlediğim Claudia harika bir vampirdi. Filmin benzersiz ihtişamı görüntü yönetmeni Philip Roosevelt ve yapım tasarımcısı Dante Ferretti tarafından oluşturulmuş. Fransız mahallelerinin kasvetli arka sokakları ve derin mezarlıklar, yatak odaları hepsi nostaljik bir rüya havası vermiş filme. Yeraltı mezarlıklarında geçen sahneler filmi zirveye taşımış diyebilirim. Paris'e geldiklerinde ise Louis, Armand ve Santiago adında iki vampirle karşılaşır ve zaman içerisinde bu vampirlerin uluslararası bir örgütün üyeleri ve gerçekten hani çok önemli bir yere sahip üyeleri olduğunu anlar. Tabii ki bu Louis için yine artık ilgileneceği farklı bir alan olduğu anlamına gelir. Özellikle yanında Claudia varken. O yüzden de çok alışık olmadığı, yani en azından diğer vampirler arasında biraz daha temiz kalmaya çalışan bir vampir olarak çok dikkatli olması gerektiğini anlar ve böyle bir yol izler. Bunun için de elinden gelen her şeyi yapar. Gerçekten buralar çok iyiydi. Buralarda hani yeraltı mezarlıklarında mesela sahneler daha çok oluyor ve hakikaten de muhteşem görüntüler var. Ben hani Louis'nin Santiago ve Armand'la olan mücadelesinde gerçekten hani harika yerler izledim. Yani harika sahneler izledim. O yüzden de filmin bu kısmına gerçekten inanılmaz bir sürükleyicilik, bir akıcılık veriyordu. Filmin şiddet seviyesi hakkında gerçekten çok fazla şey söylenmiş ama bana kalırsa abartılıyor. Özellikle korku filmi severler bu söylemek istediğimin ne demek olduğunu çok daha iyi anlayacaklardır. Film genel olarak vampirizmin tarihi ve gerçekliği hakkında, yani böyle klasik işte insanlardan kan emen böyle birkaç tane belanın olduğu bir vampir filmi değil. Çok daha fazlası, çok daha derin mesajların verildiği bir film ve genelde eylemler Lestat karakteri tarafından yapılıyor ki filmde en çok sevdiğim, bayıldığım ve izlerken çok büyük keyif aldığım karakterdi. Bunun dışında yani Claudia, Lestat ve Louis'nin bu inişli çıkışlı hikayesi benim çok hoşuma gitti. Ben bu filmi çok sevdim ve gönül rahatlığıyla da ben bu filme 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.